Fransa'da ülkede giderek artan ırkçı ve yabancı düşmanlığı içeren saldırılara karşı valileri seferber etme kararı alındı. İçişleri Bakanı Bernard Cazeneuve, valilere gönderdiği genelgede sorumluluk alanları içerisinde yaşanan ırkçı ve yabancı düşmanlığı içeren saldırılar karşısında sivil toplum örgütleri ve ilgili kuruluşları beklemeden sorumlular hakkında doğrudan mülki amirlerin adli dava açmasını istedi.
Sur le camp, je pense, normalement.
Son olarak Val-de-Reuil kasabasında bir cami duvarına gamalı haç çizilmesi ve Marsilya'da sınır dışı edilen Musevilerin anısına dikilen anıtın tahrip edilmesi konusunu gündeme getiren Bakan Cazeneuve, bu tür durumlarda valiliğin otomatik ve sistemli olarak diğer kurumları beklemeden dava açmasını talep etti. Cazeneuve, "Ben bu tür saldırıları ülkemde görmek istemiyorum. Bu tür saldırılar kabul edilemez ve ülkemizde yeri yok. Bu saldırılara karşı kararlılıkla mücadele edilmesi gerekiyor" dedi. Fransa'da Müslüman ve Musevilere yönelik politikaları yüzünden eleştirilen aşırı sağcı Ulusal Cephe Partisi, Mayıs ayındaki Avrupa Parlamentosu seçimlerini ilk sırada bitirmişti.